Ba- babası? Babası, babası.
Gelin. Buyur.
Genel durumu nasıl?
Vallahi iki gündür normaldir yani durum inşallah iyi olacak.
Daha biraz iyiye gidiyor mu?
İyi gidiyor inşallah. Çok sağ olun.
Ya şimdi do- doktorlar da gelecek şimdi inşallah. Onları da sorarız.
İnşallah, inşallah.
Bir uzman hekim geliyor bu sefer.
Şimdi
Bu bilgi aldım.
inşallah, inşallah. Şimdi yoğun bakımda olduğu için biz rahatsızlık vermeyelim dedik.
Sağ olun başkanım.
Onun için burada sizi sizi görmüş olduk yani.
Yok başkanım gelmişsin. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Sayın Başkanım. Bize sahip çıktığın için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Patladığı yer orada askerimiz de var.
Hmm.
Yani oradaki yanında iki tane çocuk, küçük çocuk vardı.
O da farklı bir bakış açısı. Tebrik ediyorum. Ben de.
Askerlere seslemiş diyor bize yardım edin. Tabii asker de korkmuş. O da diyor mayın bölgesi de gitmeyelim. Yani orada kimse yardım etmemiş. Yani sırtına almışlar.
Aa.
Bayağı dört beş saat çekmiş.
Efendim.
Evet yani benim
Tabii tabii orayı
Yani.
tek isteğim orada komutanlarımıza yani bir müdahale etmediler.
konuştuk.
Yani orada müdahale edebilirdi komutanlarımız. Yani bir ambulans uçak isteyebilirdi.
Tamam siz gidin oraya. Gidin gidin.
Yani bir helikopter isteyebilirdi.
Tamam başlayın lütfen.
Yani bu ağır çocuk elə korkusunda anası almış, kardeşi almış. Ben de Van'daydım o zaman. Bana telefon açtılar, geç gittim. Yani beş altı saat çekti. Evet yani bayağı.
Başkanım mezradan köye kadar kendi imkanlarıyla taşımışlar.
Evet.
Evet, evet.
Kim bulmuştu?
Evet bizim buyur.
Herhangi bir araç yok, yürüyerek.
Kim buldu çocuğu?
Çocukların yanında vardı.
Yani bir kısmı traktör, bir kısmı kendi araçları, bir kısmı kucakta.
Yani köye telefon açtılar dedi böyle mayın patlamış çocuk yerdeyken ele alıp getirdiler.
Yani mezra ile köy arası yaklaşık on yedi kilometre.
Yani sırtına.
Ya. Köylü mü?
Patlama
Köylü mü sırtlayıp getirdi?
Köylü evet evet.
He.
patlama olunca haberdar mı olmuşlar? İlk haberi öyle patlamayla mı duymuşlar?
Evet evet. Ya e, yanındaki çocuklar vardı.
Ha, birkaç kişi var yanında.
Ha, kaç kişi vardı yanında.
Ha, birkaç arkadaşı vardı.
Vardı vardı.
Vardı. He.
Karakola bilgi veriyorlar. Karakol müdahale
Karakol da bilgi verdiler, karakol gelmedi. Ya hiç yardım etmediler yani.
Koyun mu otlatıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ya.
Kuzuluğa gidiyor. Zaten bizim oralarda bir hayvancılık var. Başka bir şeyimiz yok.
Mezra.
Mezradır evet.
Başkale merkeze kaç kilometre o mezra?
otuz beş otuz altı kilometre.
otuz beş otuz altı var değil mi?
Bizim köy Başkale başkanım seksen kilometre.
Hmm.
Gelenler e, Başkale e, altmış kilometredir.
Tam sınırdır.
Sınırdır.
Ha, mezra seksen.
Evet, mezra seksendir.
Mezra, mezra seksen.
Evet.
Tamam. Nasıl, biraz konuşabildiniz mi? Bir bilinci yerinde mi?
Ha, mesaj at.
Yani
Birinci yerinde de
Ve mültecilerin
bilinci değil mi?
değil. Bazen gözlerini açıyor, bize bakıyor böyle e, kolu buradan
geçiş yaptığı sınır İran'dan Van'a geçiş yaptığı sınır
Ayakta
gitmiş.
atıyorlar.
çık ayakta. Oturduğun yerden değil.
Kolu burada gitmiş.
Önceden mayınlıydı.
Sağ değil hasar görmüş.
Karakol biz mayınları temizlemişiz diye bilgi veriyor.
Ya.
Doktor bey dedi üç parça şey var.
Hı.
Köyün de merası.
E, bu şarap parçası kalmış.
Hayvan otlatırken böyle bir olay görülüyor.
E, şaraplar kalmış.
Şarapnel parçası kalmış ha.
Evet.
Yok, durumu iyi diyor bakın.
İnşallah, inşallah. Yani ben doktorlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Ha.
Allah razı olsun.
Eli, elini mi kaybetmiş?
Elini kaybetmiş.
Ha.
İnşallah iyi olur.
Canı sağ. Önemli olan o. İnşallah doktorlarımız da yeterli önemi verirler, ihtimamı gösterirler inşallah.
İnşallah. Çok sağ olun. Herkese Allah razı olsun.
İnşallah.
Başhekim söyleyecek bizden.
Öyle mi? Alo. Ha, merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Has, hastamızı siz takip ediyorsunuzdur. Ee, heh. Evet.
Hmm. Yani o beyindeki durum basınca basınca bağlı mı yoksa böyle bir şey mi, parça e, hani ufak tefek parçalar var mı acaba? Heh, basınca bağlı, anladım. Ya parçalar kafatasıyla ilgili daha çok. Beynin içiyle alakalı değil yani. Anladım, anladım. Tamam, tamam. Allah şifa versin inşallah. Ee, sağ olun. Çok teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. Oldukça. O e, başhekim şey diyor, patlamanın basınca dayalı bir beyin kanaması vardı diyor.
Sarayı
Onu ameliyatta çözdük diyor, beyin kanaması. O kontrol altına aldık diyor.
Parçalar beyne gelmemiş.
Parça kafatasında diyor. Beynin içinde kafatasında diyor parça diyor. Ama asıl beyindeki şey o patlamanın basıncıyla meydana gelmiş beyin kanaması. Ama o, o basıncı alınca diyor şey yaptık diyor. Hani toparlıyor, toparlıyor diyor.
Görmeyle ilgili bir endişe var.
Başhekimden biz bilgi aldık. Şimdi doktorlarımız elinde acil bir şey varken buraya davet etmemiz doğru olmaz yani. O hastanın hayatını tehlikeye atarız. Doğru olmaz yani.
arrest hastalarında burada
Evet, evet. Allah şifa versin inşallah.
Sağ olun.
Bu kadar geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah en kısa zamanda sıhhatine kavuşur.
İnşallah. İnşallah.
Tüm aileye de selamlarımızı iletirsiniz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun dileklerimizi inşallah iletirsiniz.
Sağ olun.
Eşiniz var mı? Ona da selamlarımı ileteyim.
Burada mı yenge hanım?
Geçmiş olsun.
çocuğun yanında.
Çocuğun yanında.
Çocuğun yanında.
Evet.
Çocuğun
Çocuğun yanında.
İzin
yanında.
Evet.
veriyorlar mı bulmasına?
Valla biz gidip görüyoruz bazen.
İyi bari.
Annesi yanında kalıyor.
Annesinin yanındadır.
İyi iyi.
Evet.
İyi, sevindim.
Gerekli tedbirler almış.
Evet.
İyi, çok iyi.
Anladım.
Ya yanında şu an. Biz de beraber
Anladım.
Bazen çocuk yani acı içindedir, kendini sağa sola atıyor ya. O yüzden
Hmm.
Hmm.
Annesi yanında.
Bilinçsiz
doktor bey dedi yanında
Yani o beyin ameliyatlarından sonra oluyor yani.
oluyor bu.
Oluyor. O o e, bir, bir böyle epilepsi diyorsunuz değil mi?
Evet.
Beyin ameliyatlarından sonra bir süre bir epilepsi tedavisi gerekiyor.
nöbet gibi oluyor.
O beyin eski düzenine kavuşana kadar o, o, o oluyor ama inşallah.
Takdir Allah'ındır.
Evet, evet inşallah bakalım.
Diye bir şey yok.
Peki.
Allah şifa verir.
Evet.
Oldu.